Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ekvator'a konuşma yaptığı sırada protesto edilmesine Türk korumaların müdahalesi sert olmuştu. Yaşananlara tepki gösteren Ekvador Dışişleri Bakanı Ricardo Patino, "Burada ifade özgürlüğü var, Türkiye'ye nota vereceğiz" dedi.
Este momento hacen su ingreso Su Excelencia, el Presidente de la República.
Higher Studies Institute before Erdogan arrived.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Güney Amerika gezisi kapsamında uğradığı Ekvator'da protestolarla karşılaşmıştı.
Interior también hubo personas que se manifestaron en contra del presidente.
Erdoğan'ın konuşma yaptığı üniversitede Türkiye karşıtı slogan atan bir grup öğrenci Türk korumalar tarafından salondan çıkarılmıştı.
Capital Quito, as pro-Kurdish demonstrators take a stand over a visit from Turkish President Recep Tayyip Erdogan.
Cumhurbaşkanlığı korumalarının müdahalesi işte böyle görüntülenmişti.
Düşünce kuruluşunda sizlerle bir araya gelmek,
Ekvador Milletvekili Diego Vintimilla da gösteriler sırasında Türk korumalar tarafından darp edildiğini iddia etmişti.
bu tür saygısız tipleri de aynı şekilde
Yaşananlara Ekvator Meclis Başkanı Gabriela Rivadeneira'nın tepkisinin ardından bir tepki de Ekvator Dışişleri Bakanı Ricardo Patino'dan geldi.
Scuffles break out at a political protest in Ecuador's capital, Quito, as
En contra del presidente. Así fueron sacadas del lugar por la seguridad turca.
Patino, kurumsallığımızı ve Ekvator'un egemenliğini savunmak için hareket edeceğiz. Türkiye'ye protesto notası vereceğiz ve Türk hükümetinin açıklamalarını ve cevabını bekleyeceğiz dedi.
bir araya gelmekten memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum.
Ekvator polisinin işine karışan Türk korumaların davranışının ise kabul edilemez olduğunu belirten Bakan Patino, bazı insanların tekme atılarak etkisiz hale getirildiğini söyledi.
Birine sahip Ekvator'da
Ekvator Dışişleri Bakanlığı'nın resmi sayfasında da Türkiye'nin Quito Büyükelçisi Korkut Güngen'in bakanlığa çağrıldığı ve olaydan duydukları rahatsızlığın iletildiği açıklandı.
Las mismas personas intentaron evitar que el equipo de paliza.
sizlerle bir araya gelmekten memnuniyet.
Las mismas personas intentaron evitar.